Merhabalar herkese. Uzun bir zamandır görüşemiyorduk. Malum havalar soğudu artık. Kış geldi, sezonu kapattık. En çok soru gelen, merak edilen orkidelerde yavru ayırma nasıl yapılır? Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Biliyorsunuz orkideler çiçek sapından çiçekleri açtıktan sonra böyle dinlenme döneminde yavru orkideler meydana getirir. Bu yavru orkideleri nasıl ayırıp tek başına saksıda büyütebiliriz? Bununla ilgili kısa bir video hazırladım size. Orkidelerin biliyorsunuz saksıları mutlaka şeffaf olmalı ve kesinlikle toprağını kuru bırakmamamız gerekiyor. Çünkü orkidelerde normal bitkilerdeki gibi kökler olmadığı için havadaki nemden yararlanaraktan su ihtiyacını karşıladığı için suya biraz daha fazla ihtiyaç duyuyorlar. Yani daha fazla sulamamız gerekiyor. Alalım şeffaf saksımızı. Bu çam kabuklarını ben kendim hazırlamıştım. Daha önce video çekmiştik biliyorsunuz. Bunları N P K, sıvı N P K gübresi eklediğim suda bekletmiştim. Daha sonra bu şekilde poşete aldım. Şimdi şöyle ekliyoruz saksımızın içine. Evet. Şimdi bakın bu not dediğimiz yani e, çiçek sapının şu not kısımların bölmelerinden buralardan yavru verir. Buradan bir tane yavru vermiş, görüyorsunuz yapraklarını ve havai kök diyoruz biz bunlara. Köklerini görüyorsunuz. Bunu şöyle bir iki üç santim altından kesiyorum. Evet, ayrı bir orkide. Buradaki nottan tekrardan yavru verebilir. Onun için bu dalı tamamen kesmiyoruz, koparmıyoruz. Bu şekilde kalıyor. Kökleri burada, iki tane kökü var. Şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Dik bir şekilde. Kalan kısımlara da tekrardan çam kabuklarımızı ekliyoruz. Dikimi yaptıktan sonra bir hafta hatta iki hafta boyunca biraz sulamanızı sık yapın. Yani her gün mümkünse böyle bir spreyle fısfıslama yapın. Çünkü kökleri daha yeni olduğu için ve çok gelişmemiş olduğu için çok fazla su ememiyorlar. Bu yüzden bitkimiz susuz kalmaması için biraz fazla sulama yapmanızı öneririm. Yapraklarını da püskürtebilirsiniz. Orkidemizi ayırdık. Yeni saksısında sağlıklı bir şekilde büyümeye devam edecek. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine yorumlara ya da D M'den yazabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.